Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Can Yaman'dan yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Can Yaman'dan her zaman yepyeni kareler gelmeye devam ediyor. Ben de sizler için harika kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaşım ettim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Her zaman yepyeni e, kareleriyle e, gündemde olan Can Yaman muhteşem görüntüsüyle yine herkesi büyülüyor ve gittiği mekanlarda yaptığı tatilleriyle herkesi şoka salıyor ve herkes Can Yaman'ı çok beğeniyor. Sizler için de en önemli çok güzel e, kareler paylaştım. Umarım beğenirsiniz ve kanalımda sadece Can Yaman e, değil, e, Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'la da çok güzel kareler paylaştım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. Ee, ve hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. Daha fazla bilgi için sadece kanalıma abone olmanız yeterli. Hoşça kalın arkadaşlar.